Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Fatih Dağdelen, estetik ve plastik cerrahi uzmanıyım. Bugün sizlere yine çok özel bir konudan bahsetmek istiyorum. Konumuz ne? Pek çok kadının, az da olsa erkeklerin de sorunlarından bir tanesi. Kol. Kollar özellikle belli bir yaştan sonra hafif de olsa bayanlarda özellikle kalınlaşmaya ve sarkmaya başlıyor. Bu da hakikaten onları çok ciddi anlamda rahatsız ediyor. Özellikle kolsuz giydiklerinde ya da böyle biraz abiye tarzında kıyafet giydiklerinde, özel bir güne, özel bir derneğe gittiklerinde hakikaten bu onların kabusu haline gelebiliyor. Tabii kış döneminde ise gömlek giyerken özellikle gömleklerin kollarının biraz daha kalınlaştığını hissetmeleri onların çok ciddi anlamda problemlerinden birisi haline geliyor. Peki biz kimlere kol germe yapıyoruz? Kimlere sadece kolundan yağ alıyoruz? Kimlere hem koldan yağ alıp hem kollarını geriyoruz? Bunu tabii değerlendirebilmek için mutlaka öncelikle hastayı görüp ona göre karar vermek gerekiyor. Ben bir televizyon programına çıkmıştım. Orada çok özel bir konuyla karşılaşmıştım. Bu kolla ilgili konuyu anlatırken oradaki sunucu hanımefendi bana şunu söylemişti. Biz kadınlar dedi belli bir yaştan sonra dedi tuzu ekerken böyle böyle değil, böyle böyle yapıyoruz. Çünkü kollarımızın sallanması diyordu bizi çok rahatsız ediyor. Hakikaten ben bunu muayeneler esnasında pek çok hastaya anlattığımda evet diyorlar. Biz gerçekten buna dikkat ediyoruz. Hep böyle ekmeye çalışıyoruz tuzu. Bakın burada anlatmaya çalıştığım konu aslında şu. Kol kalınlaştığında o kişi için çok ciddi anlamda bir problem ve kozmetik, estetik bir görüntü problemi haline geliyor. Bu tip hastaları gördüğümüzde kolu öncelikle ölçmek gerekiyor. Ve kolun özellikle alt kısmındaki yoğunluğa bakmak gerekiyor. Deri kalitesi burada tabii ki çok önemli ve buna göre karar veriyoruz. Özellikle son yıllarda yapılan tüp mide yani mide küçültme ameliyatları sonrası aşırı kilo veren hastalarda yahut deri kalitesi bozuk olan ve aşırı kilo vermiş kişilerde ciddi anlamda kolda bir sarkma meydana gelebiliyor. Eğer kolunuz kalın değilse sadece germe yeterli. Eğer kalınlık da varsa bu takdirde hem yağ alıp hem germeniz gerekiyor. Bazı hastalarda ise izole sarkıklık yok ama kol sadece çepeçevre kalınlık söz konusu. Bu tip hastalarda ise sadece yağ alarak bu problemden hastaları kurtarabilirsiniz. Gerçekten inanılmaz güzel sonuçlar alınıyor. Hastaların problemi bir anda bitiyor. İzleri direkt olarak kolun alt kısmında kalıyor ve kolunu kapattığında herhangi bir şekilde iz anlamında rahatsız edici bir görüntü oluşmuyor. Tabii ki izler ilk başta biraz belirgin olsa da zaman içerisinde ki bu zaman 1 yıl 2 yıl içerisinde belirginliği azalıyor. Hastalar da bu problemlerinden kalıcı bir şekilde kurtulmuş oluyorlar. Hastanın kolunun tekrardan kalınlaşma ihtimali söz konusu değil.
Tekrardan sarkma ihtimali de söz konusu değil. Eğer yeterli düzeyde alındıysa, tecrübeli bir hekime bu işlemi yaptırdıysanız ve estetik plastik cerrah olan birine bu işlemi yaptırdıysanız korkmayın. Rahatlıkla çok güzel sonuçlar alacaksınız ve çok da memnun kalacaksınız diye düşünüyorum. Tabii ki işlem mutlaka hastane koşullarında yapılması gerekir. Neden diyeceksiniz? Çünkü bu işlem esnasında özellikle kombine bir işlem yapıyorsanız bu tip hastalarda işlem sonrası özel korseler giymek gerekiyor. Hastanın belki bir akşam kalmasını gerektiren durumlar söz konusu olabiliyor. Bu nedenle bu tip işlemleri yaptırırken mutlaka konusunda uzman, tecrübeli ve işine hakim bir hekime ameliyat olmanızı şiddetle size tavsiye ediyorum. Çünkü kol deyip geçmemek lazım. Her gün yani gözünüzün önünde herkesin de dikkat edeceği bir yer. Bu tip uygulamaları yaptırmış, kötü sonuç almış hastalarla çok sık karşılaşıyorum. O yüzden sizi bu konuda uyarma gereğini hissediyorum. Çünkü özellikle sadece kol gerilmiş ve yağ alınmamış hastalarda özellikle dirseğin hemen şu bölgesinde kalıntılar kalabiliyor. Ya da eğer düzgün planlanmadıysa kolda bantlar oluşabiliyor ki bu da hakikaten rahatsız edici bir şey. Yahut hastadan yağ alınmışsa bu yağ düzgün bir şekilde alınmadıysa kolda böyle deformasyonlar olabiliyor. Yani kolun olması gereken görüntüsü biraz bozulmuş olabiliyor. Bu nedenle sizlere tavsiyem işinde uzman mutlaka hekimlerle çalışmanız gerektiğini özellikle belirtmek isterim. Beni izlemeye devam edin. Yine size çok güzel, çok özel konulardan bahsedeceğim. Görüşmek dileğiyle.